Yavuz. Yaz yaz yavaş düşersin oğlum.
Oraya mı gittin?
Bana sür. Yavuzcuğum eğsene oğlum onu. İndir. Yaz.
Kameraya geliyor.
Yaz yaz yaz. Su koysaydık su çıkartırdı ama oğlum. Değil mi?
Hayır, su değil bu.
Duman çıkartıyordu su koyduğumuz zaman. Evet. Yavuz. Sür gidelim hadi. Oo, Yavuz suyun içine girdi. Piline kaçabilir. Yaz. Yavuzcuğum indirerek daha iyi sanki oğlum.
Biraz var ya.
Olsun indir. Ayağına niye vuruyorsun oğlum?
Ya döne döne bir hoş oldu. En sonunda çarptı. Tıkkın düş.
Yavuzcuğum diğer tarafa. Diğer tarafa sürelim. Yaz gel.
Baba.
Evet orada sürelim. Orada sürelim oğlum.
Şansımıza araba gel.
Araba diğer tarafa geçti. Bırak Yaz. Bırak.
Nerede?
Sür. Diğer tarafa. Diğer tarafta sürelim.
Anne bekle arabayı.
O da yukarı gidiyor oğlum. O karşı tarafa geçmiyor. Yaz diğer tarafa bırak. Abinin tarafa bırak. Yavuzcuğum biraz da Yağız sürsün.
Ya anne.
Evet.
Ya hayır.
Ya. Biraz Yağız'a ver.
Yavuz Yağız'a ver.
Biraz da Yağız'a ver oğlum.
Ya şimdi bak. Ya sen bunu kaçırıyorum.
Arabaya dikkat et de.
Döner döner.
Buraya gelirse. O da yukarı gidiyor oğlum.
Mehmet abi nasılsın?
Merhaba. Teşekkür ederim. Nasılsınız?
Yağız tut. Yağız sen de koş. Hem sür yakala Yağız.
Anne bir şey diyeceğim. Bunu yukarı alsın.
Yavuz.
Taş altını.
Yağız kaldır oğlum. Yükselt arabayı. Arabayı yükselt. Arabayı yükselt, çıkmıyor. Yükselt. Tamam, yükselttik. Evet, şimdi çıkar. Yükselt.
Hem de altına taş süreyim.
Tamam. Yavuzcuğum sen çıkart oradan. Takıldı oraya.
Buradan.
Tamam olur.
Haydi sür.
Merdivenden düşürme.
Haydi sür.
Yağız. Geliyor Yağız. Maşallah Yavuz. O kendisi gelebiliyordu oğlum.
Lan geliyor gidiyor araba.
Araba gitti. Yağız araba gitti.
Gel buraya. Gel buraya. Allah.
Yağız araba gitti.
Allah gel buraya.
Ya. Yavuz. Sana bir şey söyleyeceğim. Yavuz.
Allah kaçın.
Yavuz. Kardeşin üzerindeki şeyi görüyor musun? Siviti. Senin sivitini giyeceğim diye tutturdu. Senin sivitini giydi. Sür Yağız.
Haydi seni yakalamadım. Açtı. Yağmur yağıyor. Ben süreyim mi biraz?
Yağmur yağıyor Yağız, bir şey olmaz. Diğer tarafa bırak oğlum.
Tamam. Ya sürsene. Yürümüyor ki.
Durdurdu Yağız. Yağız.
Ben sürüyor.
Yağız gitti. Araba gidiyor.
Nerede baba? Yedi yedi.
Ya. Yağız sür. Bas gidiyor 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 gidiyor. Aa, kaza yaptı. Ver biraz daha abi sürsün. Yağız biraz daha abi sürsün. Biraz daha abi sürsün.
Biraz daha süreyim.
Yakaladım. Yağız biraz abi sürsün ver. Yağız. Biraz abi sürsün, biz yakalayalım hadi.
Hayır abi. Akış kötü. Akış kötü.
Yağız.
Uhu.
Biraz bekle bak.
Yağız bana değil oğlum. Bana değil.
Yazdı kulakları çıktı.
Arabaya.
Sonic oldu.
Yağız. Sonic oldun. Abinin sivitini giydin. Bugün mavilenmişiz. Yavuz kırmızılanmış ama.
Yo. Mavimsi yeşil.
<laughs> Mavisi yeşil oğlum. Abiye gönder. Yağız yakala, Yağız koş, Yağız koş. Yağız yakala. Takla attı oğlum. <laughs>
Biraz ben süreyim ya. Ya biraz ben süreyim.
Kamerasını sil de.
Anne biraz ben.
Yağız. Biraz abiye verelim. Biraz abiye verelim, biz tutalım. Diğer tarafa.
Ben şöyle. Koş koş koş.
Tamam, koş koş koş.
Koş koş koş.
Koş koş koş.
Haydi.
Yavuz biraz yavaş. Yakaladım. <laughs> Yağız tut.
Ya ben de dolap oldu.
Yavuz enginleştir oğlum. İndir. Evet. Düştük.
Ay paranı.
Yağız kalk, yer ıslak. Yer ıslak, kalk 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 kalk.
Ben de haydi ya bırak. Gidiyor gidiyor gidiyor.
Yağız tut.
Seni yandı yakalar. Haydi ya koş. Bırak bırak bırak.
Bırak.
Yaz tutma kovala.
Yağız bırak. Bırak sür.
Ya parka gitsene.
Park ıslak anneciğim. Yağmur yağıyor.
Ya.
Park çok ıslak.
Yağmur geçtikten sonra.
Yağmur geçtikten sonra yine ıslak olur. Kayamayız.
Evet, hayır, bozma Yavuz. Öyle sür. Tut tut tut. Bozma Yavuz.
Ya
Yakaladık.
Sonunda yakaladım.
Tamam, kalk Yavuz bir daha. Bırak oğlum. Evet, bırak. Bırak Yavuz. Evet, biraz daha yapsın, dur. Tamam.
Hayır, ne oldu?
Şimdi tut. Yağız koy. Yağız tut. Yağız tut, kaçıyor.
Ya tut kaçıyor ya. Ya tut kaçıyor ya.